Geçen bir cenazedeyim. Helal olsun dedim ya bu cenaze imamına. Dayımın kızı öldü. Allah rahmet eylesin. Cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Cenaze imamı ne dedi biliyor musun? Kadın ya, herkes arkasını dönsün dedi. Helal olsun dedim. Zaten şeyi millet unuttu o. Eğer kadın cenazesi ise üstüne çarşaf germe falan var ya. Yapıyorsunuz mu bilmiyorum. Yapın. Bu millet unuttu, söyleyin. Eğer cenaze kadın cenazesi ise bir uyanık desin ki ya çarşafı verin giderken. Mahremleri dört bir tarafa geçsin, çarşafı atsınlar. Onu aşağıya mahremleri indirecek kadını. Oo, şimdi göreceksiniz. Diyorsun ki mahremleri indirsin. Mesela kardeşi, babası falan. Veya oğulları. Anladınız ya siz benden daha iyi biliyorsunuz işte. Bir tane böyle şeyler vardır böyle, zıpırlar vardır böyle. Onlar biz de biliyoruz kafasında. Hemen pat atlıyorlar içeriye. Ver ver ver. Kucaklıyor böyle, kızı koyuyor bilmem ne. Sana ne oluyor? Mahremi misin? Sen niye iniyorsun aşağıya? Mahremleri olması lazım. Ondan sonra çarşaf gerilmesi lazım. Üstüne başkaları görmesin diye. Yine de demek lazım. Arkanızı dönün bak bu kadın cenazesi diye milleti uyarmak lazım. Ne olacak ya böyle yapıyorlar. Sana ne ya, dönsene sen arkanı diyeceksin ya. Çevrenizde bu gibi şeyler olduğunda bu milletin aklına gelmez. Kimseyi beklemeyin. Siz yapın bu işleri. Kadın cenazesi ise çarşaf, marşaf falan bu işleri siz söz sahibi olun.